Merhabalar, bugünkü aracımız 2016 model Ford Kuga. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde: aracın ilgili kısımda bulunan kendi orijinal ekran yapısını çıkararak oluşan boşlukları kaplayan özel bir çerçeve yardımıyla 9 inç bir cihazımıza entegre ettik. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıktı. Kullandığımız özel bir CAN bus interface var. Bu interface sayesinde de aracın var olan konfigürasyonlarından vazgeçmeden direksiyon kumanda kontrollerini, ilgili tuş takımlarının cihaz üzerinde çalıştırması, ilgili tuşlarda bizim cihazımızı kontrol edebiliyor. Bu şekilde kapı açma gibi konfigürasyon bilgilerinin tamamını sisteme taşınmış oldu. Bu konfigürasyon bilgilerini yönetebilmek de yine cihazımızda mümkün. Sıcaklık derecesi ilgili kısma geliyor ya da bu araçların donanımında Sync diye adlandırılan bir altyapı var. Buradan da o donanımı da kontrol edebiliyor olacağız. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2016 model Ford Kuga, 9 inç cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Aracın direksiyon ve ilgili tuş takımlarını çalıştırdık. Geri görüş kamerası eklentimiz oldu. Bir eklentimiz buydu. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Boşa ileri vites aldık. Otomatik devreden çıktı. Aracın bu şekilde kapı açma gibi konfigürasyon bilgilerini ve aracın diğer lastik basınç gibi altyapıyı kontrol eden araç bilgi sisteminde ilgili kısımdan kontrol edebilir duruma getirmiş olduk. Buradan da diğer araylar, diğer detayları da buradan gerçekleştirebiliyoruz. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde yine ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de farklı fabrikasyon olarak içinde dahili hafızasındakilerinde kullandırmış olabiliyor. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor cihazımız. İlgili ikona dokunarak Apple telefonlardaki kablosuz CarPlay yapısını Android telefonlardaki Android Auto'yu da kablosuz bize sunmuş oluyor. Başka neler kazandırıyor? Şöyle buradan yöneterek yapalım. Radyoya dokunduğumuz zaman radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızalar var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz. Şu anda ekranda görebiliyorsunuz. Buradayken direksiyon kontrollerini de gösterelim. Ses açma, ses kısma, kanal atlama ya da şarkı ileri geri tuşları çalışıyor. Buradan da kanallara müdahale edebiliyoruz. Orijinalde olduğu gibi. Buradan da yine geçişlere imkan tanıyabiliyor sistem. Menüye dokunduğumuz zaman orijinal ekrana geri dönmüş oluyor. Radyoya dokunduk, radyoda menüye dokunduk, menüye gibi sistem kontrol edilmiş oluyor. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtma yani screen mirroring kısmını da yine ilgili uygulama kablosuz gerçekleştirebiliyor. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth 5.0 kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları. Cihazın üzerindeki mikrofon ve harici mikrofonu sol direğe çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi daha üst seviyeye çıkmış olacak. USB konnektörlerini torpido içerisine çektik. USB konnektörlerine flash bellek takıldığı zaman ilgili uygulama üzerinden klasör seçimlerimizi yapıp müziklerimize Ya da yine ilgili uygulama üzerinden de klasör seçimlerimizi yapıp videolarımıza da erişim sağlamış olacağız. Android işletim sistemi var önümüzde. İnternet paylaşımı yapıldıktan sonra ilgili Play Store hesabı oluşturulacak. Bu hesap üzerinden kurulmuş birçok uygulama, YouTube ya da benzeri birçok uygulamaya da erişim sağlamış olacağız. Cihazımızda 3 türlü navigasyon var. Birinci türü navigasyon GPS üzerinden çalışan offline navigasyon. İlgili GPS sinyalini görebiliyorsunuz. İkinci tür navigasyon biraz önce bahsettiğim gibi Play Store hesabı oluşturduktan sonra bu hesap üzerinden kurulmuş Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamalara erişim sağlamış olacak kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını kullanmış olacak. Şu anda Apple telefon bağlı olduğu için CarPlay modundayız. Buradan hangi uygulamayı istiyorsak o uygulamayı da açabilmiş oluyoruz. Şöyle Apple CarPlay moduna geçelim. Buradan Google haritalar, Apple'ın kendi haritası ya da Yandex'i de kullanabilmiş olacak kullanıcı. Böylelikle konum mantığını araçta kullanmış olacak. Keza aynı şekilde Android telefonlardaki Android Auto'da da bu şekilde konum mantığını kullanmış olacak kullanıcı. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. Video içerisinde kamerayı konumlandırma kısmında paylaşmış olacağız. Şu anda aracın tamponunu görebilir nitelikte. Böylelikle milimetrik aracı park edebilecek mi kullanıcı? Boş ileri vites aldık. Otomatik devreden çıkmış oldu. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Hakkında kısmına girdiğimiz zaman TS10 platformu bu işin en stabili. Çünkü bir server üzerinden iyileştirme yazılımlarında ilgili kısımdan kontrol edip alabilir nitelikte. Cortex'in A55 ve A75 işlemcisini kullanıyor. 2 GHz hızında ve 8 çekirdekli. RAM 8 GB, 128 GB dahil hafızası var ürünümüzün. Cihazımız 1280 720 QLED ekrana sahip. Aracımız 2016 model Ford Kuga 9. Cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.